Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin annesinin kuzeni olan Oğuz Birçet'le buluşmuş ve Oğuz Birçet'in e, kızı ve oğluyla muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Kerem Bursin e, annesinin kuzenini Amerika'da e, birlikte olmuşlar ve Oğuz Birçet'le beraber mükemmel görüntülerini de sizler için e, geçen videolarımızda paylaşmıştım zaten. Şimdi ise Oğuz Birçet'in kızı ve oğluyla olan mükemmel görüntülerini sizlerin huzurunuzda paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.